Merhaba. Bugün sizlere ülke ekonomisine oldukça fazla katkı sağlayan sağlık turizminde medyanın yeri ve öneminden bahsedeceğim. Hepimizin bildiği gibi sağlık turizminin, yani yurt dışından hasta getirebilmenin en büyük anahtarı dijital platform. Tabii büyük markaların yurt dışında kurduğu temsilciliklerden bahsetmiyorum ama şu an günümüzde en çok dijital platformdan, sosyal medya reklamlarından yurt dışından hasta getirilmeye ve Türkiye'yi tanıtmaya, göstermeye çalışıyoruz. Türkiye'nin sağlık konusundaki başarısı dünyada bilinerek tartışmaya da çok açık bir konu olduğunu düşünmüyorum. Fakat sonuçta dünyanın bizden haberdar olması için bir tane gerçek var. O da şu: içeriğinizi insanlara duyurmak. Neyi, nerede, nasıl, ne zaman konuştuğunuz. Gerek dijital platformda, gerek televizyon ekranlarında bir konuyu nasıl anlattığınız, içeriğiniz ne kadar etkileyici, güçlü ve kendini iyi ifade edebiliyorsa geri dönüşleri de bu kadar güçlü olacaktır. Örnek vermek gerekirse hepinizin aşina olduğu saç ekimi. Şimdi diyelim ki ben bir saç ekimi e, hastanesi sahibiyim ya da bir hekimim. Ben saç ekiyorum demek başka bir şey. Bunun tekniğini anlatmak, doğru yolunu göstermek, kaç greft ektiğinizi, ne kadar sürede bittiğini, bunu iyi bir görsel ve akılcıl bir sunumla marketing yapmak, emin olun Türkiye'ye çok ciddi bir hasta geri dönüşü sağlayacaktır. Özellikle de bu prodüksiyonların mümkünse hekimin, uzmanın kendi yabancı diliyle varsa eğer, yoksa da iyi bir dublaj, iyi bir İngilizce altyazıyla prodüksiyonun, yani reklamın çıkacağı ülkenin diliyle pazarlanması ülkemiz adına çok daha faydalı ve çok daha iyi geri dönüşlerin olacağını düşünüyorum. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Konu başlığımızdan da anlaşılacağı gibi medyanın sağlık turizmine katkısının çok büyük olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu prodüksiyonlar dünyada pazarlanıyor, yabancı dillere çevriliyor. Gerek hekimlerin, uzmanların medyada, televizyon kanallarında, gerek dijital platformlarda anlattıkları gerçekten dünya çapında duyuluyor ve bu da Türkiye'nin sağlık turizminde ciddi anlamda güçlenmesini sağladığını düşünüyorum. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.